Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Bunlar bilgilendirmeler emniyet kemeriyle ilgili.
Zaten takıyoruz. Geldikçe de binenlere de uyarız.
Allah razı olsun. Bu da hediyemiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani emniyet kemeri her halükarda %60-70 civarında yaralanmaları, kazalarda riski azaltıyor. Can koruyor.
Tabii biz her bindiğimizde hemen hemen takıyoruz yani.
Tembellik yapmayıp emniyet kemerini mutlaka takalım. Takmayanları da uygun bir lisanla uyaralım.
Tabii.
Onu al buraya, al buraya. Aleyküm, nasılsınız, iyisiniz?
Aleyküm selam sayın sağ olun, Allah razı olsun. Sizler var oldukça biz iyiyiz.
Allah iyilik versin. Allah var etsin.
Abdülhamit Han Gençlik Derneği Şanlıurfa İl Başkanı.
Başım üstüne, başım üstüne, başım üstüne.
Başın var olsun abi.
Bu maske hediyemiz, şu da emniyet kemeriyle ilgili bilgilendirmeler.
Allah razı olsun Sayın Valim. Teşekkürler. Sağ olun. Allah razı olsun. Allah sizleri başımızdan devletimize eksik etsin.
Allah kazadan beladan korusun sizleri.
Amin.
Allah var etsin.
Rabbim cümlemizi muhafaza etsin.
2021'den başlayarak yeni bir hem daha önceki uygulanan strateji belgesi ve eylem planındaki eksiklikleri tamamlayan ve yeni çalışmalar da öngören yeni bir strateji belgemiz var ve yeni bir eylem planı var. 2021 ile 2030 arasında inşallah bugüne kadar elde ettiğimiz başarıyı düzenleyeceğimiz kampanyalarla, vatandaşlarda, sürücülerde oluşturacağımız yeni bilinç ile bütün toplumun bu konuya ve bu işe sahip çıkmasını sağlayarak o %50 azalmayı, daha doğrusu trafik kazalarındaki can kayıplarını sıfıra çekmeyi hedefliyor. Yani bunu hiçbir insanımız trafik kazalarında hayatını kaybetmesin. Sadece araç sürücüleri için değil, özellikle şehirler arası seyahatlerde <clears throat> yolcularımızın da emniyet kemerini kullanarak trafikte seyretmelerini hem kendilerini, hayatlarını koruyacağı gibi ailelerini de muhafaza edecek. Dolayısıyla bu konuya dikkat çekmek için bugün buradayız. Yaralanmalı kazalarda biliyorsunuz emniyet kemeri bilimsel olarak riskleri %60-70 civarında azalttığı ortada. Bu kadar açıkken, ortadayken emniyet kemerlerimizi takıp seyahat edelim ve trafik kurallarına uymak suretiyle güvenli bir şekilde seyredelim. Sevdiklerimize güvenli bir şekilde ulaşalım. Sürat limitlerine uyalım, hız limitlerine uyalım ve diğer trafik kurallarına uymak suretiyle hem kendimizin hem karşıda yani şu var, siz Bütün tedbirleri alsanız da karşıdaki insan almadığı zaman maalesef olan size de oluyor, ona da oluyor. Dolayısıyla bu açıdan da baktığımızda hiç kimsenin başkasının hayatına ve güvenliğine kastetmeye hakkının olmadığını da düşünmek lazım. Ve toplum olarak bu bilince sahip olup bütün sürücüleri, vatandaşlarımızı bu konuda bilgilendirmek, hem kendi hayatımı koru ama benim hayatıma da kastetmeye hakkım yok deyip bu kurallara hep birlikte uyumu en üst düzeyde sağlamaya gayret edelim.